Endonezya'da da bir kez daha yanardağ patladı. 10 kişi hayatını kaybetti o yanardağ patlamasında. 7 kilometre yarıçapındaki bir alana da girilmemesi gerektiği duyuruldu yetkililer tarafından. Hala da alarm seviyesinde bölge.
Yanardağ patladı, küller ve lavlar yerleşim yerlerine ulaştı. Facia gibi olayda çok sayıda kişi hayatını kaybetti. Endonezya'nın Flores adasında bulunan Lewotobi Laki Laki yanardağı gece saatlerinde iki kez patladı. Lav ve külden dolayı birçok noktada yangın çıktı. İnsanlar hayatını kaybetti. Patlamalardan en az 10 bin kişi etkilendi.
Ay Tuhan.
Yanardağ çevresindeki köyler tahliye edilirken evlerde ve araçlarda hasar oluştu. Yetkililer bölgede alarm durumunun en üst seviyeye çıkarıldığını açıkladı. Yerel halka ve turistlere kraterin 7 kilometre yarıçapındaki alana girmemeleri söylendi.
Sadis ini.
Yetkililer ayrıca yağmurla birlikte lavların merkezi bölgelere gelebileceğini ve insanların maske takması gerektiğini belirtti.